Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber buraya Babalar Günü hediyesi yapacağız. Şu şekilde. <laughs> Şimdi yapımına başlamadan önce malzemeleri tanıtıyorum. Bir A4 kağıdı, cetvel, keçeli kalem, sulu boya, kuru boyalar ve bir tane de kurşun kalem lazım. Şimdi yapımına başlayalım. Öncelikle A4 kağıdımızın uzun kenarları birbirine gelecek şekilde şöyle katlıyorum. Evet, katladıktan sonra makasımla güzel bir şekilde şu katladığım iz noktasından keseceğim. İki tane şu şekilde dikdörtgenlerimiz oldu. Şimdi bunların kısa kenarı ve öbür dikdörtgenimin kısa kenarıyla şu şekilde ya bantlıyorum ya da yapıştırıcıyla güzel bir şekilde yapıştıracağım. Evet. Yapıştıralım hemen. Evet, ben yapıştırdım. Şimdi şu şekilde uzun bir kağıdımız oldu. Şimdi bunu katlayacağız. Cetvelimizle bir kenarını alıp şöyle göstereyim. Şu şekilde 10'a kadar şurayı çiziyoruz. Ve oradan içe doğru katlıyoruz. Şimdi bu tarafı şu bittiği yerden tekrar şu yapıştırdığımız yere kadar katlayacağız. Hemen şöyle katlıyorum. Evet, katladım arkadaşlar. Şu şekilde oldu. Bu işlemi yine bu taraftaki kağıdımıza da uyguluyoruz ama. Evet, şu şekilde oldu. Artık açabiliyoruz. Yani şöyle oldu arkadaşlar. Şu yaptığımız da aynı oldu. Şimdi resme geldi bakın. Aynı oldu. Şimdi bunu aynı şekilde onda da açabiliyoruz. Şimdi şöyle yapacağız.
Bu böyleyken buralara resim yapıyoruz veya ilk önce buradan başlayalım. Buraya bir tane küçük bir kendimizi yapıyoruz. Ben buraya yapmıştım. Buraya yapıyoruz aynı. Fakat arkadaşlar kollarını çizmiyoruz. Yani şunu çiziyoruz sadece. Bedenimizi, kollarımızı çizmiyoruz. Arkadaşlar ben kardeşime yaptığım için kardeşimin babasının vermesini istiyorum. O yüzden kardeşimi çizdim ve gördüğünüz gibi kollarını çizmedim. Kollarını şu elleri yaptığımızda buradan uzatıp çizeceğiz. Şimdi şöyle yapıyoruz. Artık sulu boyayla ellerimizi boyayacağız. Bence çok eğlenceli bir şey olacak. Şimdi hemen sulu boyamı açıyorum. Fırçamı alıp istediğimiz renge elimizi boyuyoruz. Ben de boyayacağım şimdi. İstediğimiz renkte mavi olur, sarı olur, turuncu olur. İstediğimiz renge arkadaşlar bir elimi bastım. Şimdi diğer elimi de diğer tarafına, bu tarafına basıyorum hemen. Arkadaşlar şimdi iki elimi de bastım. Şimdi kollarımıza geldi. Çocuğumuzun, bebeğimizin kollarından şu dirsek mi, omuzlarından şöyle uzatarak buraya kadar çiziyoruz. Yine aynı kolunu da bu tarafa doğru çizelim. Keçeli kalemlerimi çizeceğim ben. Kahverengiyle. Elimde hala böyle kaldı. Ama hemen yıkayacağım. Zaten kurudu elim biraz. Birazcık kalın olursa daha iyi olur. Evet, ben çizdim. Şöyle oldu. Şimdi sıra geldi. Bu ellerimiz kuruduysa eğer güzelce böyle aynı ilk başta katladığımız gibi katlıyoruz ve bu şekilde çıkartıyoruz. Şimdi elimizi ben bir yıkayayım. Ondan sonra buralara keçeli kalemlerimizle İşte şunlardan yazmıştım ya buna. Aynı şekilde buna da yazacağım. Evet. Bunu yazalım. Ondan sonra da bitirip. Ama isterseniz siz buralarına da yazabilirsiniz. Yani dolu olmasını istiyorsanız, boş olmasın diye ben diğer yaptığımda yazmıştım. Evet arkadaşlar, bakın. Bunu da yaptık. Babalar Günü hediyemizi de tamamladık. Şöyle. <laughs> Ben bunu kendime yapmıştım. Bunu kendim vereceğim. Bunu da kardeşim verecek. Ben kardeşim istediği için bunlardan yapmıştım. Evet, artık videomu bitireceğim. Kanalıma abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Tüm babaların babalar günü kutlu olsun. Görüşmek üzere.